Duru bugün ne oynuyoruz?
Scary Teacher oynuyoruz.
Görev zor mu kolay mı?
Hmm, zor.
O zaman ne yapıyoruz?
Oldu.
Ne diyor ya?
Look on their faces when they see me walking on water.
Aa, tahta yerleştirdi.
Aa, yeni oyuna başladık arkadaşlar.
Masquerade party.
Bakalım görevi yapabilecek miyiz?
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ya yine bu eve geldik Duru ama ya.
Evet. Bu evi hiç sevmiyorum.
Ben de. Hih. Üstümüzden hayalet mi geçti az önce?
Ay yukarı çıkıyor. Zili çalayım mı?
Çal.
Çünkü yukarı çıkmam lazım.
Tamam çal.
Arkadaşlar videonuzu bölüyorum ama aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuza devam edebilirsiniz. Çalamıyorum.
Çaldık. Geri döndürdük arkadaşlar. Şimdi aşağı inecek.
O inene kadar biz de yukarı çıkalım.
Evet.
Çabuk.
Şimdi malzeme toplamaya başladık arkadaşlar. Örümcek ağına dikkat et.
Başlayacağız.
Başlayacağız. Aynen.
Ay.
Ya çekil ya. Üf.
<laughs> Aa.
Eteğinden. O ne? Işık mı gördüm ben ya?
Işıklar. Evet.
<clears throat>
Uy. Oha geldi kadın.
Ay o neydi kız?
Bunu alacağız.
Tabak mı alacağız?
İçi dolu tabak bu. İçinde et var.
Hadi bakalım. Ama ete bakın arkadaşlar. Kuşun üstünde ne var Duru?
Ee, neydi o? Kıracak bir şey var. Hani camı kıracak çıkarız.
Tokmak gibi mi?
Aynen ama o değil.
Hadi bakalım. Onu da almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum nereye gideceğimizi. Ya bu ev hiç güzel değil ya.
Burası.
Mutfağa geldik.
Bunu da alalım.
Aha buradaymış. Asılı bırakmışlar.
Aha, şimdi buradan nasıl çıkacağız? Pencereden.
Evet. Aya bak.
Çıkamıyorum. Hop. Şimdi dikkatli yapmamız lazım.
Evet. Şimdi görev yapıyoruz arkadaşlar.
Piranaları attık.
Attık. Sonra
Sonra şuradaki şeyi kıracağız. Bitti.
aa, tahtayı mı kırdık Duru? Göremedik.
Tahtayı kırdık. Gö- göremediniz çünkü biraz hızlı oldu. Piranalar da biraz yer diye korktum.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım görev oldu mu? Kısa bir görevmiş Duru.
Evet.
Bakalım kısa görevi yapabildik mi? Ateşten uzak dur. Çocuklar yaklaşmaz ateşe.
İçine atladım. <laughs>
Aa! Şuradan bir kabak alsana Duru.
Aa.
Kabak al, tatlı yapalım ya.
Alamıyorum.
Alamıyor muyuz?
Şuradan alalım.
Bir sürü kabak var ya. Bir tane alsak ne olur?
Fark etmez, onun, bunların varlığından haberi bile yoktur.
Aynen öyle. Ağaçta kabak var, biz alamıyoruz arkadaşlar ya.
Keşke alabilsek. Şu iskeleti de yanımızda götürebilsek keşke.
Merhaba.
Gel yanına oturalım.
Oturalım mı? Yanına oturabilir miyiz? İzin istedin mi Duru?
İstedim de e, izin vermedi. Bay bay. Ay neredeyim?
Evet, öğretmenimiz de havuz kenarına iniyor arkadaşlar.
Oh gel.
Merhaba.
Bacak bacak üstüne atmış.
Bu ne rahatlık böyle ya.
Oha.
Aha.
All set for the competition.
Aa, suyun üstünden geçebiliyorum ben diyor. Çünkü ben vampirim diyor.
Oh, Holy Spirit,
Oo.
Ben de geçeceğim diyor.
bear witness to my greatness.
Ben de geçeceğim diyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok güzel geçti maşallah.
<laughs> I'll show you all. Watch me make history. <gasps> Oh, shit.
Aha.
Hoppa.
Aa, piranalar onu kovaladı. <laughs> İskeletleri gördünüz mü?
Bravo Duru.
Yaptık.
Evet, kısa bir görevdi ama zevkliydi.
Evet.
Görüşüyoruz diğer bölümlerde. Ne diyoruz arkadaşlara?
Like atsınlar, abone olsunlar ve yorum yazsınlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.